Taş, makas, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben ne aldım?
Ne?
Ne aldı?
Baloncuk makinesi.
Bana ver, bana, bana, bana.
Aa, en sevdiğim şey.
Ben üfleyeceğim.
Onu bana ver.
Bana ver.
Ben istiyorum.
Aa, Devran ne aldın
Ben istiyorum.
Ben istiyorum.
Devran?
Anne baloncuk makinesi aldım.
Bana ver.
Ya kimse mutlu olmadı ama.
Bana ver. Bana ver.
Hiç mutlu değiller.
Olmasınlar, ben kendim oynayacağım.
Bana ver. Bana ver.
Ya hayır.
Olamaz.
Ha!
Ama Devran aşağıda yap, aşağıda.
Anneciğim bana vermiyor.
Ne oldu Saryacığım?
Bana vermiyor.
Ama kardeşler birlikte oynar, paylaşın.
Vermiyor.
Bana ne?
Ama paylaşmıyor anneciğim. Ha!
Ya çocuklar ne güzel baloncuk yapıyorum hadi işte ya.
Ya of Devran ya.
Ya küstüm.
Kardeşine de ver ama. Ama arkadaşlar ya.
Ama anne bana ne?
Ya arkadaşlar.
Sarya hiç mutlu olmadı arkadaşlar.
Hayır ver bana.
Neyse ben de şuraya böyle oturayım.
Ver bana. Ver. Bana alma.
Arkadaşlar ya.
Miran ağladı ya. Abi şunu verir misin?
Veremem.
Bana vermiyor. Ver dedim.
Olamaz ya. Hep kavga ediyorlar arkadaşlar, yapmayın ya. Çocuklar paylaşarak oynayın ama.
Bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Olamaz ya. Of.
Ver şunu bana abi.
Ya ne güzel işte baloncuk yapıyorum.
Ama sen
Oynasanıza. Hayır vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
arkadaşlar ya, bir tane vardı bakkalda. Devran da onu almış. Ama kardeşleri de
Hadi sen de bana.
Hayır.
istiyor. Ne yapacağız?
Hayır vermeyeceğim.
Onları... Miran.
Ver onu çabuk bana.
Miran ağlama Miran.
Tamam vereceğim.
Lanetli bebek.
Al hadi, al hadi.
Lanetli bebek.
Yo vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Olamaz.
Lanetli bebek neredesin?
Anne beni kandırdı.
Şaka yaptım şaka.
Olamaz ya.
Aa!
Bana ver. Çabuk bana ver.
Evet arkadaşlar. Baloncuk makinesiyle oynuyorlar.
Ay.
Kavga etmeden oynarlar inşallah.
Dur ya.
Çünkü bir tane vardı ve Devran onu alıp geldi.
Abi bana ver.
Ya olamaz.
Ya vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Bana ver.
Anne, anne bana vermiyor.
Sen de mi istiyorsun Arin?
Ya oynayın işte, vermeyeceğim.
Ama başka yoktu.
O zaman ver.
Başka yoktu, bir tane vardı ya.
Hep kafama geldi.
Gelsin gelsin o.
Devran, biraz da Sarya'ya ver ama.
Hayır anne, vermeyeceğim.
Ya bana ver.
Benim bu.
Biraz da Arin'e ver, biraz da Miran'a ver.
Bana ver.
Ama hep sen oynuyorsun Devran, olmaz ki.
Ha! Annem bitince bitince ne olacak?
Ya ne yapacağız arkadaşlar?
Ya anne oynasınlar işte, yapıyorum.
Ben de çok üzülüyorum ya.
İstemiyorum. Ver şunu bana abi.
Vermiyorum,
Anne
Ne oldu
vermiyorum,
bana vermiyor anne, bunu
Miran?
vermiyorum.
Ya Devran.
kızsana. Olmuyor. Böyle olmuyor abi.
Aa, kardeşlerinle de paylaş ama. Hep sen oynuyorsun.
Hayır anne, hayır, hayır, vermeyeceğim.
Ne yapacağız arkadaşlar ya?
Of ya.
Devran hiç paylaşma taraftarı değil.
Aa.
Bak.
Ama bak şimdi bir şey deneyelim. Sen Sarya'ya ver, Sarya kardeşleriyle paylaşacak.
Ver.
Tamam veriyorum, al.
Hadi bakalım, bakalım Sarya kardeşleriyle paylaşacak mı arkadaşlar?
Ver abi.
Sen de paylaş.
Tamam.
Hadi.
Hayır, yapmayacağım.
Olamaz. Sarya da paylaşmıyor.
Ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Hayır, sana vermeyeceğim.
Ya anne sen beni kandırdın mı? Bana vermiyor.
Ya Sarya. Aha işte arkadaşlar ya.
Bana vermiyor. Ya ver.
Sarya vermiyor musun kardeşlerine? Kardeşler ağlıyor ama ne yapacağız? Arin ağlıyor. Arin. Arin. Arin ne oldu kızım?
Ya bana ver, bana ver, bana ver.
Hayır.
Arin ağlıyor ama arkadaşlar çok üzüldü benim kızım ya.
Bana ver ama, bana ver, bana ver.
Sarya. Sarya kardeşine de ver ama kardeşin çok ağladı Sarya.
Bir tane üf yapabilir sadece.
Tamam yapsın.
Wow, tamam. Bir kere de sen yap. Ama öyle tutma.
Hadi ben de sana ben de ben bunu alacağım.
Al. Bunu ver bakayım. Bunu da. Ama dur.
Küstün mü sen Arin?
Ver bana ver.
Arin, Arin küstün mü kızım? Olamaz arkadaşlar ya.
Ya of anne ya.
Çok üzgünüm ya. Arin küstü. Hiç paylaşarak oynamıyorlar. Sırayla oynamıyorlar.
Daha yok.
Ya sadece versen ne olur ki?
Paylaş. Paylaşmıyor. Hayır. Paylaşmıyor benimle.
Aa.
Al işte olamaz.
Ya.
Sarya biraz da Miran'a ver.
Ne oldu anne?
Miran kardeşiyle paylaşıyor çünkü.
Tamam. Al Mirancığım. Biraz da sen ver.
Ama
Ay, şimdi de Arin küstü arkadaşlar ya.
Miran, Arin'e versene.
Olamaz, ne yapacağız ya?
Hayır vermeyeceğim.
<gasps> Olamaz Arin.
Miran!
Miran da paylaşmıyor.
Miran, Arin'e ver.
Hayır vermeyeceğim.
Olamaz arkadaşlar, Arin ağlıyor. Çok üzülüyorum ben ya. Kızım, annem, annem,
Ama anne kendisi oynuyor.
Gel Arincim sen.
annem. Ari, Miran, sırada Arin'e verelim mi oğlum?
Ali bak sana ne dedim. Ben hemen kapatıyorum. Daha çok yoksan size ben. Bu benim baloncuğum.
<gasps> Hayır Miran, Miran hayır gitme.
Hayır bu benim baloncuğum.
Hayır Miran.
Şimdi bunu size ben atacağım.
Olamaz ya. Of, Miran paylaşmıyor arkadaşlar ya.
Küstüm ya.
Vermeyeceğim.
Miran. Miran.
Miran hemen buraya gelip kardeşine veriyorsun. Gel.
Ama bana verme.
Gel aşağıya.
Bir tane Arin oynasın mı Miran?
Ama
Arin çok üzülüyor ama Miran.
ben bir şey istemiyorum. Hayır, hayır.
Hayır Mirancığım.
Hayır bu.
Bize verme, tamam mı?
Ya. Paylaşmayacağım.
Ari Miran'a ver.
Evet.
Ari Miran'a ver.
Şimdi de bunlar kavga ediyorlar arkadaşlar.
Of ya.
O baloncuğu alacağım, atacağım camdan aşağıya.
Hayır anne, hayır, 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 hayır.
Tamam paylaşacağız, paylaşacağız. Atma.
Paylaşacak mısınız? Kavga etmeden oynayacak mısınız?
Arin hadi Arin. Arin bana ver abi hadi.
Hayır.
Ya ama anne.
Bunu versen oraya.
Olamaz ya.
Hayır.
Anne kimseye vermiyor.
Ama paylaşacağım.
Arkadaşlar bunlar hiç paylaşmıyorlar ya.
Ya paylaşmalıyız.
Arincim.
Versene bana.
Ya paylaşmalıyız.
Hayır.
Olamaz ya. Of ya.
Ha.
Bu baloncuk sihirli olabilir. Kim eline alırsa kötü davranıyor arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar.
En iyisi.
Hayır hiç